Genel bir rahatsızlığınız var mı?
Birkaç aydır yatarken, otururken, yemek yerken şurada bir dişimde sanki dişim ufalanıyormuş gibi bir hissiyat var ağzımda. Ve bu şikayetim üzerine kurumumuza başvurdum.
Peki çok şiddetli bir ağrıya neden oluyor mu bu durum?
Çok şiddetli bir ağrı değil fakat rahatsız edecek boyuta çıkabiliyor.
Kocaman açalım. Bu dişin mi?
Hı hı.
Evet. Fazladan dişin de burada. Isır. Burada var mı?
Hı hı.
Açalım. Isır. Burada oluyor mu ağrı?
Hı hı.
Ha, iyi, aslında sıkmıyorsun da. Hastamız diş sıkma şikayetiyle kliniğimize başvurdu ve genç bir hastamızdı. Radyolojik muayenesini yaptığımda çok ciddi bir patolojik bulguya rastlamıyorum. Ufak tefek diş çürükleri mevcut. Bir tane de burada sürnümere dediğimiz fazladan bir dişi var. Bu bizim PAK sistemimiz. Radyolojik görüntüleri her hastamızın röntgen çekildiği anda buradan değerlendirilebiliyor. CranioCatch ile bu radyolojik değerlendirme yapay zeka ile yapmak için röntgen analizi butonuna tıklıyorum. İlgili röntgeni seçiyorum ve buradan görüntü sekmesini açtığımda CranioCatch'in kendi sayfasına geçiyoruz. Burada hem röntgeni göreceğiz hem de yapay zekanın teşhis ettiği patolojik yapıları ve röntgen üzerinde gözüken diğer anatomik yapıları göreceğiz. CranioCatch'in bu sayfasında biz eğer istersek diş numaralarını görebiliyoruz. Baş boyun bölgesi için önemli olan bazı anatomik noktaları görebiliyoruz. Bunlar hep renkli bir şekilde etiketlenmiş ve mouse'la üzerine geldiğimizde bize hangi anatomik yapıda olduğumuzu gösteren bir algoritma karşımızda. Mandibulalı turuncu ile işaretlenmiş kısım bize mandibular kanalı gösteriyor. Bu tanı kısmıydı. Eğer tedavi planlamasını da görmek istiyorsak tedavi planlaması butonuna tıklıyorum ve planlamaya başlayın diyorum. Bu durumda bize kemik kaybı olan bölgelerde faz bir periodontal tedavi öneriyor. Başka tedavi önerileri varsa da yine liste şeklinde burada gözüküyor.
CranioCatch isimli yapay zeka programını yaklaşık bir ay önce fakültemizde bir projeyle kullanmaya başladık. 100 hastadan daha fazla kişiyi yapay zeka ile muayene ettik.
Bu program CranioCatch bize şunları sağlıyor. Hasta muayenemize ilk geldiğinde, muayene olmaya ilk geldiğinde bir panoramik röntgen çekiliyor. Rutin bir görüntüleme yöntemi olan iki boyutlu ve bu panoramik radyografiyi CranioCatch hem mevcut anatomik noktalarını hem de ağızda mevcut olan bazı hastalıkları, çürük gibi, periodontal hastalıklar gibi bunların tanısında yardımcı oluyor. Ve bununla da kalmayıp hasta için bu mevcut hastalıkların bir tedavi planını oluşturuyor. Şu diş çürük, buna dolgu yapılması lazım ya da işte burada bir kemik kaybı var, bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Burada bir diş boşluğu var, implant yapılması gerekiyor diye de detaylı bir tedavi planı bize sağlıyor. Aslında hasta buna hiç zararlı bir şekilde maruz kalmıyor. Bizim hasta yönetim sistemimizle entegre olarak çalışan bir program ve hasta röntgeni çekildiğinde aslında bir tuşa basmamız yetiyor. Röntgen analiz et butonuna bastığımızda hastanın tüm mevcut hastalıkları, anatomik yapılarının lokasyonları, morfolojik yapıları ve tedavi yöntemleri bize sunulmuş oluyor. Kocaeli'de ilk kez Kostü'de Diş Hekimliği Fakültesi'nde bunu kullanıyoruz. Yapay zeka kullanarak ağız muayenesi yapıyoruz. Türkiye'de de sayılı üniversitelerde bu yapılıyor. Biz de kendi verilerimizle, akademik kadromuzla bu derin öğrenme algoritmasını geliştirmeye çalışıyoruz. Yapay zeka artık günümüzde bizim için kaçınılmaz bir noktaya geldi. Hepimiz bunun nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor ve hastalarımıza maksimum faydayı da sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Hasta için de çok avantajlı. İkinci bir göz gibi düşünebiliriz onu. Gözümüzden kaçan bir yeri, bir noktayı bize göstermesi durumunda hasta için de oldukça faydalı bir program. Çok sık kullanılan bir algoritma değil. Türkiye'de şu anda sayıları 5'ten az olduğunu biliyorum. Umarım giderek yaygınlaşır. Biz Kostü olarak hem iç işleyişlerimizde hem de akademik çalışmalarımızda, öğrencilerimize eğitim sürecimizde yapay zekayı yoğunlukla kullanıyoruz. Sayın Rektörümüzün de bu konuya verdiği önem ve bizlere verdiği destek sayesinde aslında mühendislik fakültesi, diş hekimliği fakültesi, hemşirelik gibi Kostü'nün her bölümünde yapay zeka dersleri, öğrencilerimize yapay zekanın nedir, nasıl kullanılır, nasıl faydamıza bunu geliştirebiliriz diye sürekli seminerler ve dersler düzenliyoruz. En kısa zamanda tüm işleyişlerimize, hasta süreçlerimize, veri analizlerimize dahil etmemizin hepimizin faydasına olacağını düşünüyorum. Ama yapay zekanın bizim işlerimizi elimizden alacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz 15 yıla baktığımızda 15 yılda olan gelişmeler şu anda biz 3 ayda benzer bir yolu kat edebilir hale geldiğimizi gösteriyor. Ve bu yukarı doğru hızlanan bir ivmeyle seyrediyor bu grafik.
O nedenle 5 sene değil belki 5 ay sonra bile şu anki durumumuzdan çok daha farklı yerlerde olacağız. Ve bunu entegre etmemiz günlük hayatımıza çok çok önemli. Çürük, diş eti hastalıkları, diş etin hastalığı, periodontal hastalıklara bağlı kemik kayıpları, bunların vertikal mi horizontal mi olduğunu tespit edebiliyor. Diş çürüklerin büyüklüğüne göre tedavi endikasyonunu dolgu ya da kanal tedavisi olarak koyabiliyor. Ayrıca çene kemiği içerisinde bulunan radyopak ya da radyolüsent lezyonları, kemik içi lezyonları tespit edebiliyor ve bunlar için bir ön tanı sunabiliyor. Dolgular eskiden yapılmış olan hastanın sahip olduğu dolgularda eğer bir uyumsuzluk, yeni başlayan bir çürük varsa yine bunları gösterebiliyor ve bir röntgen çekildiğinde hastada gözüken tüm anatomik noktaları tek tek görebiliyoruz ki bu öğrenciler için eğitimde de çok sık başvurduğumuz bir yöntem. Kullandığımız CranioCAD algoritması mevcut hastalıkların tanısına yönelik. Fakat dünyada yapay zeka radyoloji alanında çok fazla ilerledi ve artık yapılan çalışmalarda bir ağız kanserinin prognozunu bize sunabiliyor yapay zeka, radyomics uygulamaları. Diyor ki evet bu kanser radyoterapi verilirse, uygulandığında bu kanser iyileşebilir, bu tümör küçülebilir ya da diyor ki radyoterapi bu tümöre hiç etki etmeyecek. O zaman boşu boşuna hastalar radyoterapi almamaya başlıyor. Tedavi kararında yapay zekayı, radyomics'i bu anlamda kullanmaya başlayan dünyada örnekler mevcut. Çok da güzel çalışmalar çıkıyor. Biraz daha veriye ihtiyaç var. Farklı toplumlardan, farklı üniversitelerden, farklı ülkelerden gelecek verilerle radyomics'in ağız kanserini tespit etmedeki ya da prognozunu belirlemedeki, hatta hastanın yaşam süresini belirlemedeki rolü de giderek önem kazanacak.
Bu algoritma o zaman kanseri teşhis edebilecek bir boyuta gelebilir.
Gelebilir.
Yani şu an için bir teşhisi var mıdır? Yani böyle bir amaç için kullanıldı mı şu ana kadar?
Şu an için bu hala geliştirilme aşamasında ama kısa zamanda bunu da başaracağını düşünüyorum. Normalde biz 3 boyutlu görüntülemelerde, yani panoramik değil de belki 3 boyutlu bir dental volümetrik tomografi görüntüsü değerlendirirken bir lezyonu farklı gri tonlarında görüyoruz tomografi kesitlerinde ve bu gri tonları bizim gözümüzle ayırt edebildiğimiz skaladan daha derin analiz edildiğinde radyomics'le lezyonun ön tanısı bile konulabiliyor. Tabii ki histopatolojik değerlendirme lezyonun kesin tanısı için bir altın standart. Fakat sadece yapay zeka, radyomics uygulamaları kullanılarak lezyonun histopatolojik değerlendirmeye yakın bir ön tanısı elde edilebiliyor. Daha bilgisayar başındayken hastayı hiç biyopsi almadan, kesmeden ve bu örneği laboratuvara göndermeden bunları öğrenebiliyor hale geleceğiz.
Kostü Diş Hekimliği Fakültesi Ağız Diş Sağlığı Araştırma ve Uygulama Hastanemizde CranioCAD ile beraber hastalarımızın muayenelerini, tanılarını ve tedavi önerilerini yapay zeka destekli algoritmamızla bu şekilde kullanabiliyoruz, yapabiliyoruz. Umuyoruz ki bu uygulamalar daha da yaygınlaşır, yapay zekayı klinik hayatımıza daha fazla entegre ederiz.